Merhaba. Yeni açılan ATİK Portal'da rezervasyon nasıl yapılır onu göstermek istiyorum kısaca. Ana sayfadaki rezervasyon linkine tıkladıktan sonra kort isimlerinin belli olduğu, gün gün açılıp görebildiğiniz rezervasyon sayfasına geçiyoruz. Bugün için on iki Şubat'ı gösteriyor. Burada ekranı yan tutarsanız çok daha rahat ve tüm kortları görebileceğiniz hale geliyor ekran. Ben göstermek için dik tutacağım. Ee, ekranı sağa kaydırarak diğer günlere gidebiliyorsunuz. on üç Şubat, on dört Şubat gibi ya da sola kaydırarak geri gelebiliyorsunuz. Rezervasyon yapmak istediğiniz herhangi bir saat dilimine, örneğin kort yedide saat on bire çift tıkladığınızda otomatikman sayfa açılıyor. Açılan sayfada, e, rezervasyonu yapan üye, benim adım, başlama saati, bitiş saati, başlangıç tarihini görüyorsunuz. Altta, e, rezervasyon yapan ilk oyuncu ben olduğum için benim adım gözüküyor. Yanındaki artıya basarak ikinci bir oyuncu ekleyebiliyorsunuz. Bu oyuncunuz eğer misafirse, bakın misafir tıklı, e, mavi tık kutucuk işaretli. Altına adını soyadını yazabilirsiniz. Veyahut üyelerimizden biriyle oynamak istiyorsanız şu sol taraftaki rakip seçe tıkladığınızda üyelerimizin ismi seçiliyor. Ben şimdi Necmi Başkan'la bir maç yapmak istiyorum. Necmi Başkan'ı seçtim. Şu anda iki kişilik rezervasyonumuz oluştu. Alttaki rezervasyonu kaydete bastım mı rezervasyonu görebilirsiniz. Ee, burada bakın ayın on üçünde saat on birde gözüküyor. Aynı şekilde rezervasyonu iptal etmek istersem veya değişiklik yapmak istersem tekrar bunun üzerine çift tıklıyorum. Yeni açılan sayfada istersem bu çarpıya basarak Necmi Başkan'ı değiştirebilir. Rezervasyonu alttaki iptal ete basarak komple iptal edebilir. Veya tekrar bu sağ köşedeki artıya basarak üçüncü ve dördüncü oyuncuları ekleyip rezervasyonu kaydete basarak güncelleyebilirim. Herhangi bir sorunuz olursa spor bölümüne ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.